İyi günler Kanal Ekonomi TV izleyicileri. Yine Ekonomi Profil'de beraberiz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Hepiniz yakından çok iyi tanıyorsunuz. İsviçre İstanbul Başkonsolosu Monika Schmutz Kirgöz. Tam bir İstanbul ve Türkiye sevdalısı. Uzun yıllar burada hizmet verdiler. İki ülkenin ekonomik ilişkilerini geliştirmek üzere çok gerçekten unutulmaz emekleri var. Ayrıca Ekonomik Bakanlığa bağımlı Yatırım ve İhracat Direktörü Mehmet Yıldırımlı. O da bizimle birlikteler. Ekonomiyi konuşacağız ama bu arada gençler için de öğretim, hani İsviçre'deki olanaklarında görüşmüş oluruz. Bazı kültürel olaylarda görüşmüş oluruz, konuşacağız. Herkes lütfen dikkatle dinlesinler. Türkiye'de ve İsviçre'de yatırım olanakları, bunları konuşmuş olacağız. Şimdi Sayın konuğuma dönüyorum. Sayın Monika Schmutz Kirgöz, <laughs> gerçekten hani dediğimiz gibi işte güzel bir ülke, yani demokrasi ülke ve demokrasinin pusulası olarak gösterdiğiniz bir ülkede bir bayan olarak başkonsolossunuz İstanbul'da. Çok da güzel emekleriniz gerçekten var. İlişkilerimiz fevkalade iyi. Biraz kısaca herkes biliyor ama İsviçre hakkında çok kısa bir bilgiyle beraber bizim ilişkilerimizden biraz bahseder misiniz lütfen?
With pleasure. Thank you so much for your compliments, of course, about my beautiful country, about our beautiful country. Let me give back the compliment. I think Turkey is also a fantastic and beautiful country. So, well, that's a good beginning, I think, coming from two wonderful countries. Speaking about Switzerland, well, we are rather small, especially compared to Turkey. You have more than 75 million inhabitants. We have only 8 million, and more than 1 million of them being foreigners. So we are one of the European countries with the most percentage of foreign inhabitants. Very proud of this, because we always say we buy and we try to attract brains. This is very important for us. So especially you were mentioning education, especially in education in academy, we have a lot of foreign professionals. And I think this is one of the success stories of Switzerland. It's to be able to attract the brains from all over, but also to export the own brains, because you might know that we are one of the most successful economies worldwide, if not the most successful one, if I may say this a little bit modestly. We are the most competitive country in the world, and we are the most innovative country in the world. And all this without significant national resources.
And by the way, if we talk about Switzerland, people always immediately think about cheese and about chocolate and of course also about watches. And this comes to what we have as national resources, cheese and chocolate coming basically from agriculture and from our beautiful cows. And then of course watches coming from everything that is innovation, comes into high tech and historically comes from the brains that came and migrated into Switzerland. And then we are a confederation. Thank you very much for complimenting our democratic structure. We claim to have invented the direct democracy. We are a very old country, founded in 1291. So we have more than a history of more than 700 years of democracy. This direct democracy that we cherish so much consists in the fact that each and every Swiss citizen at any time in her or his life can approach the government with a petition, with an initiative, with a referendum, and ask for a legislative change. So this gives the people the power, and when we talk about the power structure of our country, we always say the power is with the population. Also the opposition, by the way. The opposition is also with our population.
Gerçekten <clears throat> Türkiye'nin dünyanın siyasal sorununu üstlenen bir ülke olarak <laughs> yani İsviçre çok örgütlere de hakikaten bir ev sahipliği yapıyor. Türkiye'de de bayağı İsviçre'de de bayağı bizim Türkler yaşıyor. Siz zaman zaman konuşmalarınızda da büyük aile olarak bahsediyorsunuz. Kaç kişi var İsviçre'de yaşayan Türk olarak?
You were asking how many Turkish people are residing in Switzerland. It's more than 100,000, which is a lot. We are very proud of our Turkish co-nationals. Many of them in the meantime have a double nationality. I mean, one of a very successful example is with us today, Mehmet Yıldırımlı, who has a double citizenship. He is and Turkish and Swiss citizen. So we have a little bit more than 100,000, I would say, very well integrated community. Of course, you know the story better than me of Turkish migrant workers in the 60s during the economic boom after the Second World War. But in the meantime, I think those families are well integrated, especially the second generation being very successful. We do have for the first time, and we are very proud of this, we do have a Turkish-born parliamentarian in the Swiss parliament. And among my colleagues in Swiss diplomacy, we have now two Turkish-born colleagues.
Çok güzel. Şeydir, Tabii çalışmalarınızla, yani verdiğiniz hizmetlerle bayağı da bir İsviçre'den turist geldi. Tahmin ediyorsam 380 bin kişi kadar, yani geçen olan yıllarda. Orada da bizim bayağı bir firma var. Kaç firma acaba İsviçre'de yani yatırım yapan Türk firmaları
This I have to give to my colleague. I can tell you that we have more than 400 Swiss companies that are represented in Turkey. And I also wish to underline, and then I will give the floor to my dear colleague, wish to underline that we are the fifth biggest direct investor in Turkey, and we are very proud about this. We have very close relations, be it economically, be it politically, be it culturally. So it makes us proud to be the fifth biggest investor in Turkey. Sometimes this gets forgotten because we are so small, and people tend to forget us. Sometimes they forget us also because we are not a member of the EU. But I really want to underline, we are here, non-member of the EU, a very close friend to Turkey, with more than 400 companies that are investing in Turkey and are present in Turkey, and furthermore, the fifth biggest direct investor. But please, Mehmet, if you might want to say something about the also very heavy Turkish investments in Switzerland.
Çok teşekkürler. Şöyle söyleyeyim, siz demişsiniz ya da Monika Hanım dedi 100 bin Türk İsviçreli, Türk İsviçre'de yaşıyor. Aşağı yukarı 3600-3700 İsviçreli de burada Türkiye'de yaşıyor. Ve ticarete baktığımız zaman işte 450, Monika Hanım'ın dediği gibi 450 İsviçre firması burada Türkiye'de var. Tabii ki maalesef rakam olarak diyemiyoruz kaç Türk firması İsviçre olduğunu. Ama tabii ki rakam olarak ne kadar yatırım olduğunu diyebiliriz.
olduğunu
O da aşağı yukarı yarım milyar dolarlık bir yatırım var Türkiye'den İsviçre'ye gitmiş olan.
işte.
Aynen ve Monika Hanım'ın dediği gibi de sırf 5. büyük yatırımcı olarak geçmiyoruz. Buna rakamı döndürdüğümüz zaman aşağı yukarı 2,9 milyar dolarlık bir yatırım vardır. İsviçre'den buraya Türkiye'ye gelmiş olan, tabii ki herkes tanıdığı gibi işte Nestle'den başlayın, ABB, Novartis, bütün farma dünyası çoğunlukla İsviçre'den gelen burada Türkiye'de yatırım yapmıştır ve halinde yapıyordur.
It's better to have a very concrete example, and Mehmet Bey was talking about the Swiss investments here in Turkey. You were mentioning Nestle, which of course is worldwide a very big Swiss company. But here in Turkey they have a fabrica, for breakfast cereals, and I think it's one of the biggest in the world. And out of Turkey, it's close to Bursa, Nestle is delivering for the whole Middle East and North African region. Just to name you a concrete example of one of our investments.
Şeydir, zaman zaman işte İsviçreli iş adamlarıyla burada olduğumuz zaman Türk iş adamlarıyla birlikte onların dile getirdiği bir husus vardı. İşte Türkiye'de 15 milyar kadar İsviçre frankıyla bir yatırımın olduğu ve 15 bin kişi kadar da istihdam olduğu. Bayağı da bir İsviçre firmalar var. Bunlardan biraz bahseder miyiz? Bunların yatırımlarından.
Hast du verstanden? Möchtest du antworten?
Ja genau. Belki ben hemen kısa ona bir şey söyleyebilirim. Belki Monika Hanım sonra ekleyebilir. <laughs> Dediğiniz gibi hani 15 milyar konuşuyoruz. Bütün ihracata bir de hani ticarete baktığımız zaman, hacme baktığımız zaman 3 milyar, 2.9.
Yok yok, 3 milyar, 3 milyar, yok yok, 3 milyar frank şey yatırımları Türkiye'deki yani yatırım yapanlar.
Aynen. İşte dediğimiz gibi işte hani yatırım yapanlar. Bunlar tabii ki sırf FDI olarak bakmıyoruz. Çünkü bir Nestle burada olduğu zaman ya da ABB, Novartis burada olduğu zaman misal 1 milyar yatırım yaparsa tabii ki bir FDI, Foreign Direct Investment olarak görünmüyor. Ama şimdi genelde yatırıma baktığımız zaman hangi sektörlerde? Bu çoğunlukla işte makine, farma, kimya, gıda, Nestle gibi ve çok hizmet alanında da olanlar vardır. Ben 4 senedir buradayım. Ondan önce Çin'de görevdeydim. Ve bu 4 sene içinde Monika Hanım'la beraber bu yatırımlara baktığımızda çoğunlukla KOBİ'ler gelmeye başladı. Bu KOBİ'ler tabii ki işte telemarketingde olsun, daha çok hizmet, hospitality olsun ve tabii ki makine sektöründe.
İhracat, ithalatta iki ülkenin ilk üç kalemleri hangi kalemler? Yani 1, 2, 3 diye sıralarsak. Yani İsviçre'den buraya bizim yani ithal ettiklerimiz, bir de buradan İsviçre'ye ihraç ettiklerimizden üçer kalem, yani önemli olanlardan ağırlık çekenler hangiler acaba?
İlk kalemde İsviçre'den Türkiye'ye düşündüğünüz zaman nedir? Farma, kimya, makine ve çoğunlukla lüks markalara gittiğiniz zaman saattir tabii ki.
Lüks marka.
Ve Türkiye'den İsviçre'ye giden, bu da her sene çoğalmaya başladı. Şu an 1.2 milyar dolarlık bir ihracat yapıyor.
Tekstil galiba.
İlk tekstildir. Ondan sonra yine kimya, farma dünyası geliyor. Ve ondan sonra da gene de precision, hani daha high tech ürünler de çıkıyor Türkiye'den de.
Şey nasıl? Araba yedek parçası. Onların bir toplantılarına katıldım.
İşte o aynen otomotiv sektöründe.
Ha. Onlar da bayağı bir şeymiş galiba. Yani ağırlıktaymış tahmin ediyorum.
Doğrudur, doğru.
Olanlar. Bir de Monika Hanım yine hani bulunduğu devirde en fazla İsviçre'ye altın ihracatımız oldu. Bayağı da o ay rakam oldu ve şöyle ki bütün hani ülkeler içerisinde ilk sırayı teşkil etti, yani o yatırımla beraber, yani o ay rekor kırdı.
Devamı gelecek mi bunların?
Das ist Iran, nicht Irak.
Das ist allgemein genau mit dem Gold.
Mit dem Gold würdest du sagen, ob das noch weitergeht?
Şöyle söyleyeyim, biz İsviçre olarak altın ihracatını ihracat olarak bakmıyoruz. Onun için biz çoğunlukla İsviçre rakamlara baktığımız zaman Türkiye ile İsviçre arasındaki 3 milyarı biz sırf gerçek ürün veya hizmet olarak.
Ha, gerçek evet.
Ama Türk tarafı baktığı zaman bu rakamları çoğunlukla 8-9 milyar olarak ihracat diyor. Orada tabii ki 6 milyar aşağı yukarı altın ihracatı olarak geçiyor.
İhracat diyor.
Ama bu tabii ki Monika Hanım da katılıyordur sanırım. Devamı tabii ki bu altın ihracı halinde devam yükselmeye başlar.
Şimdi tabii Monika Hanım şimdi bir bayan olarak konsolos olduğu için hani İsviçre gerçekten tartışılmaz. Yani bu insan haklarında falan bayağı bir üstünlüğü olan, örnek olan bir ülke. Kadın hakları, insan hakları. Burada birazcık da işte kadın üzerinden giderek konsolosların kadın olması şeklinde böyle bir <laughs> sorduğumuz zaman da yani nasıl görüyorsunuz yani bütün dünyada ve Türkiye'deki konsolosların erkek olmaları, biraz daha egemen olmalarını, biraz da onların hem zorluk hem de avantajları var mı, kolaylıkları var mı? Yani nelerle karşılaşıyorsunuz? Bayan olursa nasıl bir avantaj daha elde ederler? Biraz hani bayan konsolos hakkında <laughs> bir teşvik olsun şeklinde şeyleri söyler misiniz, düşüncelerinizi?
Well, that's a very good question. And first of all, thank you very much for the compliment you made to my country when it comes to human rights and women's rights. I have again to give you the compliment back, because it was the Turkish Republic who granted the women the right to vote and to be elected far before Switzerland did so with its women. I mean, it was in 1933, if I'm not mistaken, or 32, when Mustafa Kemal Atatürk granted the Turkish women the right to vote. This was extraordinary, this was revolutionary. Very, very few European countries even knew the female right to vote. So I think, again, you are a pioneer, but still thank you for your compliments. I can even tell you that it has been only in 1971 that Switzerland finally granted the other half of the population the right to be politically active. But since then, I can say we did a lot. We did a lot. We even had at a certain moment more female ministers than male ministers. But to come back to your very specific question on being a female Başkonsolos, first of all, in Turkey, and this I keep on telling even in Switzerland to the press, because I sometimes I am asked this question, isn't it difficult in Turkey as a woman? And I always say, no, it is not.
I feel extremely respected here. All my interactions are highly professional. All the people I have the pleasure to talk to are respectful, professional. I really feel well here, and I think I'm also very privileged here. I think this is by far the only country in the world where for your birthday you get a letter from the mayor. And I talk about my dear friend Kadir Topaş, who each and every year writes me a personal letter on my birthday. I think this is unheard and unseen of. Especially he is the mayor of a city that is twice as big as my country. And still he finds time to write me. I even get locums from him. I mean, imagine, this is so, so professional, respectful, and at the same time so wonderfully hospitable, which is where Turkey is in any case the world leader in. I always say this is the most friendliest and the most hospitable country. Said this, I am by far not the only one. We get more and more women now in Istanbul. I participated yesterday to this solidarity moment for the victims of last Saturday, which again I would like to express to the families and all the people that have been affected by this terrible terrorist attack, our deepest condolences in my name, in the name of the whole Swiss population, and in the name of my government. So we were there at the Beşiktaş Stadium together with other Başkonsolos, and I can tell you that half of my colleagues now are female. You might know that also my new American colleague, she's a woman. And to end answering your very interesting question, I personally do think that women are perfect in diplomacy, probably because of our capacity of multitasking. You know, I can listen to you and at the same time observe what he's doing. And they say that women are better, you know, in multitasking and are better in also reading in between the lines, which is something you have to do a lot in diplomacy.
Çok iyi. Tabii İsviçre'de dünyada benzeri olmayan halkın katılımıyla kararlar da alınıyor. Yani o yüzden tabii böyle güzel bir demokrasi ortaya çıkıyor. İskandinav'da da yani bunun güzel bir örnekleri var. Yani orada bir bakıyoruz ki işte yani Finlandiya'da 20 bakan var. 12'si bunların kadın, 8'i erkek. Çünkü ülkenin %60'ı kadın olarak hani işte telaffuz ediliyor. Ve şeylerin de konsolosluğun da elçiliklerin de büyük bir kısmı yine kadın. Ve o yüzden de hakikaten orada bir <laughs> başarı var. Onu yani bu şekilde yani bütün herhalde biraz ön açacağız, cesaret verecektir. Bizimkiler de herhalde ilham alacak bundan. <laughs>
I think I very strongly believe in mixed teams. I think it's so important because it makes you complete. And as long as women can work and interact with men, I think the outcome is so much bigger. If I may add this to what you just said. Yeah.
Evet. Ve biraz da bu şimdi gençler için hani biliyoruz tabii yani işte üç kantondan hani birleşen bir konfederasyon, çok farklı eğitimler hani orada söz konusu. Farklı diller var. Dört dil herhalde ana dil değil mi konuşuluyor. Şimdi öyle olduğu zaman da İsviçre'de üniversitede olabilmek ancak bir 12 yılı falan bitirmiş olması lazım bir <laughs> öğrencinin ki yani o da bütün dilleri falan bilmesi lazım ki orada öğretim görevlisi olabilsin. Fakat genelde bu herhalde biraz zor. Ama şey üzerine, turizm üzerine bayağı bir üstünlüğü var. Yani dünyada işte yani bile bilinen Glion var. Yani orayı bitiren bir kimse veya master yapan, yüksek lisansı yapan hemen hemen bütün otellerde iş bulabiliyor. Buna benzer kaç üniversite daha var? Yani Glion'a benzer İsviçre'de.
Ich habe nicht alles verstanden. Er fragt jetzt alle Unis, das sind 12, oder?
Ja, genau, es ist vor allem also 12 Unis und 7 Dings, Fachhochschulen.
Yani iş veya otel yöneticiliği hakkında genelde.
Er meint, genau, er meint ja, genau, er meint, Glion ist ja einer von den Beispielen, aber ich meine, ob es noch andere solche hätte.
Also Hotel und Hotelmanagement. Ja. Ja.
Und es gibt ja sehr viele.
Hotelfachschulen.
Und auch Dings allgemein Universität, weil er meint ja, es ist ja sehr schwierig für Studenten, die nicht weder Deutsch noch Französisch noch Italienisch können, dort zu studieren. Aber Glion sei einer von den Beispielen, es gibt ja mehrere Beispiele.
Okay. So first of all, we have 12 universities in Switzerland, which of course is a lot for this limited amount of space and inhabitants. I can proudly say that all of the Swiss universities are amongst the 100 best in the world. I'm very proud to say so. And then, of course, we have the Polytechnic, as Eidgenössische Technische Hochschule, which is among the first 10 universities in the world. You are right by saying that it's better to speak one of our national languages. And again, you are right in mentioning that we have 4 official languages. This is true. This is German, it's French, it's Italian, and it's Romansh. We do not have any university in Romansh. It's a language that is mostly spoken in the mountain area. Still, it's an official language, but we do not teach. You would not have to learn Romansh to enter a Swiss university. But you have, of course, programs in Swiss universities which are in English. But as I said at the very beginning, I mean, we like to attract brains, but the level is very high. And maybe another thing that is different from Turkey and that might be interesting for our public, only 30% of all Swiss people go to a university.
Which means you have 70% who do something else, and they especially do vocational education, which is very important too, because it gives you these middle class people who are so important for an economy that has to work perfectly. Next to the universities, we have a lot of these hospitality universities. You mentioned one, you mentioned Lyon, we have Lausanne, we have Lucerne, we have Montreux, we have many of them. And still very proudly being a leading nation when it comes to all these hotel management schools, of course, who are open for citizens from all over the world.
Bu genç turizmciler bir forum yaptılar. İşte o anda da 50. yılını kutluyordu herhalde 5 yıl kadar önce. Glion'un CEO'su Philippe Mathieu, yani doğru telaffuz ediyor mu bilmiyorum <laughs> soyadı. Yani Philippe okeydir de Mathieu. O gelmişti. Tabii gençlere olan tavsiyesi de şu, dedi ki yani sektörün hani iş bulamıyorlar yani gençler, çünkü sektörün istediği yetenekte hani kimse bulamıyorlar, o eğitimi alamıyorlar. İşte yani buyurun gelin hani Glion'da hani bu eğitimi aldığınız takdirde dünyanın her tarafında rahatlıkla böyle iş bulabilirsiniz. Gerçekten de o Glion imzasıyla yani oradan diplomasını alan bir kimse çok üst düzeylerde şey bulabiliyor, yani iş imkanları bulabiliyor. Bunu da buradan <laughs> herkese söylemiş olalım.
Well, you never have guarantees in life, but of course I think the statistic of the Swiss hotel management schools are that most of the people who finish them immediately find work. And especially, I mean, both of us, we travel a lot, we travel worldwide, wherever you go, in the most incredible places, being in the center of Africa, be it in Southeastern Asia, be it on the American continent, you would always in a hotel meet someone who is either Swiss or who is a graduate from a Swiss hotel management school.
Belki kısa, sırf hani hospitality okullarına bakmayalım İsviçre için. Monika Hanım'ın dediği gibi işte 12 üniversite vardır ve 7 meslek üniversitesi vardır. Bunlar da tabii ki dünyanın 100'ün altına gelmese bile 500'ün altına girebilir. Ve otel okulu gibi diğer üniversitelerde herhangi, ben de İsviçre'de okudum. Herhangi bir üniversiteye gittiyseniz İsviçre'de kesinlikle bütün kapılar açıktır. The whole door in the world is open.
Gerçekten şeydir yani İsviçre insana çok değer veren bir olay. Bir gün ziyaretim esnasındayken bir ufak bir anekdot. Deniz kenarındayım, işte bir motor, işte bir de hani su kayağı yapacak olan bir bayan. İşte ben onları imreniyorum, bakıyorum. Derken bayan geldi. Ya dedi ben kayacağım ama ondan sonra gözlemci olarak motorda yer alır mısınız? Şimdi eşi motoru kullanıyor.
İşte hanım da su kayağı yapacak. Fakat yapamıyor. Mutlaka orada iki tane onu izleyen gözlemci olacak. Eğer düşerse haber versin diye <laughs> oraya. Ya dedim işte bir insana verilen kıymet ancak böyle olabilir. Yani her türlü olan bir olayda yani orada bile şey yani mükemmel bir olay. Siz yaptığınız etkinliklerde bu işte şeyde yani bu Alphorn hani var ya uzun onlardan falan getirmiştiniz. Biraz şu etkinliklerden de biraz bahseder miyiz? Yaptığınız etkinliklerden o çok güzel kültürel yani etkinlikler yaptı Monika Hanım. Yani çoğunda da zaten bulundum ben. Biraz da onlardan bahseder miyiz? Ya, çünkü o ilişkiler hakikaten fevkalade iki tarafın yani büyük dostluğunu pekiştiren hani şeyler ve kültürünü yani herkes birbirine aktarıyor. Bizim oradaki sanatçılarımızı karma bir takım şeyler de oldu. Yani mükemmel. Biraz ondan bahseder miyiz o Alphorn'lardan?
Well, you talk about Alphorn. It's like talking about chocolate again. It's like talking about cheese again. It's lovely, right, that this economic miracle in the center of Europe, who, as I said, is the most innovative and the most competitive nation in the world, still gets many times reduced to the Alphorn, to the yodel, <laughs> to the cheese, and to the chocolate. I think it's actually very cute. Alphorn, by the way, is so difficult that I mean, I have been trying it for 30 years over and over again to be able to bring a sound out of this enormous pipe. It's impossible. It's so difficult. I don't know what about Mehmet Bey, but it's a very difficult instrument. But yeah, thanks God, there is much more than the Alphorn, even so if this folklore honors us, and it's part, of course, of the identity kit of each and every nation. We do have a lot of orchestras, we do have a lot of symphonic orchestras, we have world-class orchestras, and we have incredible museums all over Switzerland. I think the fact that we are a confederation with 26 cantons, where each and every canton thinks to be a little independent state inside of Switzerland, makes that we have, on the regional, on the local level, so many cultural things going on. I don't know if you want to add, of course, something.
Belki tabii ki hani şimdi Alphorn'dan başlayalım, orkestra vesaire falan. Belki Monika Hanım daha geçen hafta İzmir'e gitti bir konser için. Hani bizim eventlerimiz belki hani orada birkaç misal de verebilir. Dediğiniz gibi hani İsviçre ile Türkiye arasında bir sürü event yapıyoruz. Ve sırf tabii ki biz olarak değil, bir de İsviçre Türkiye Ticaret Odası'yla.
Tabii tabii.
Right.
Belki İzmir bir misal olarak
Birlikte.
Yeah.
verilebilir.
Absolutely. We try to do as much as possible together, because that's why we are here. We are a bridge between our two countries.
Daha turizmi falan konuşacaktık. Daha konuşacaklarımız vardı. Fakat su gibi aktığı zaman yine yöneticim iki defa ikaz etti. Yine zamanımızı aşmışız maalesef. <laughs> O bakımdan sizlere iyi günler diliyorum. Çünkü zarif yani hakikaten Monika Hanım'ı böyle dinlemek yani herkes sabaha kadar mutlaka dinler. Onun bilincindeyiz. Ancak zamanı aşmışız. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler, çok mersi.